Herkese selamlar. Davincij on beş kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün değerli arkadaşım Thomas Thomas Karlov ile beraberim. Bu arada kanka senin ismini tam söyleyemiyorum. İsmini değil de soy ismini söyleyemiyorum. İsminin soy ismi nasıl okunuyor? Thomas Kralov. Teşekkür ederim bu arada. Aynı bu sorunu Norveç'te herkeste yaşıyorum bu arada. Ee, Carl'ın da soyadını yanlış söylüyorum. Carl'ın soyadı Carl Runfeld, Carl Runafeld diye okunuyor. Bu arada bilmiyorsanız Carl the Moon da benim çok yakın arkadaşlarımdan birisi. Haftaya da onunla kanalda yeni bir videomuz da yayında olacak. O yüzden kanala abone olup videoya like atarsanız da e, o videoya da ulaşabileceksiniz. Her neyse, bizim bugünkü videomuzun konusuna geçelim isterseniz. Thomas, bugün sana e, genel olarak zaten başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Bitcoin'in iki bin yirmi üç yılındaki fiyat hareketi hakkında birkaç soru sormak istiyorum. Sence Bitcoin ne yapacak iki bin yirmi üç yılının ve geri kalan kısmında, yani iki bin yirmi dörtte bu boğa sezonu öncesinde bu fiyat hareketi nasıl gerçekleşecek? Hepsini senden de dinlemek istiyorum. Teşekkür ederim Davinci, öncelikle beni kanalına davet ettiğin için. Bence e, şu an aslında market iki taraflı durumda da e, iki tarafa da hareket edebilecek bir durumda. Çünkü hem iyi tarafları var hem kötü tarafları var. Bildiğiniz üzere şu an çok fazla volüm, e, hacmimiz yok markette. Aynı zamanda e, birazcık e, bu korku ve açgözlülük endeksinde yükseklerdeyiz. Long ve short oranlarında longlar shortları geçmeye başladı. Bu da beni biraz tedirgin eden kısımlardan. Ama diğer tarafta, işin diğer tarafından bakarsak e, temel anlamda Bitcoin şu an güçlü bir pozisyonda. Bu döngünün sonlarına yaklaştık. Onun haricinde e, şeyde bu Bitcoin Spot E T F'leri bildiğiniz üzere bir noktada onaylanacak ve onaylandığı zaman da Bitcoin fiyatı devasa şekilde yukarı gidecek. Bunu aslında e, kendi fikrimle, sadece kendi fikrim olarak söylüyorum. Bu fake E T F haberini hatırlarsanız Bitcoin yirmi sekizden otuz bire kadar on beş dakika <laughs> içerisinde çıkmıştı. Yani e, bu haber gerçek olsaydı bu on beş dakika sürmeyecekti bu arada. Belki bir gün sürecekti, belki bir hafta sürecekti. Ve en azından Bitcoin'in sıfır altı yüz seksen iki Bitcoin, e, şey seviyesine ulaş sıfır altı yüz seksen iki Fibonacci seviyesine ulaşabileceğini düşünüyordum ben. E, eğer bu gerçek olursa bu da bize kırk sekiz bin dolar gibi bir hedef sunuyor. E, bu tabii ki benim fikrim dediğim gibi. E, şu an yine arada bir yerdeyiz bu arada. Şu an otuz dört bindeyiz. E, Bitcoin'in pushlayacak bir şeye ihtiyacımız var şu an. Bitcoin'i birazcık daha yukarı getirecek ya da aşağı götürecek bir şeye ihtiyacım var. E, ihtiyacımız var bence. Çünkü şu an çok arada, ara bir noktadayız. Yani şurada burada çok önemli büyük bir fiyat seviyemiz olmadığı için Burada ben marketin birazcık daha bek- ne olacağını bekledi- beklediğini düşünüyorum. İnsanlar buradan sonra bir anda aşağı satışa da geçebilir, bir anda yukarı alışa da geçebilirler. Bu da bize birazcık haberler e, diye haberlerde takip etmemiz gerekecek şeyler. Yani E T F mesela yarın onaylanırsa e, Bitcoin'in kırk sekiz bin dolara çıkması muhtemelen bir gün sürmeyecektir. Ama eğer e, Bitcoin hakkında kötü bir haber görmeye başlarsak, yok E T F'ler işte e, onaylanmayacak, cart curt böyle haberler görmeye başlarsak da bizi e, biraz aşağı fiyat seviyeleri bekliyor olabilir. Çünkü dediğim gibi şu an hacimimiz az ve e, bu hacimimizin az olması balinaların bu marketi, bu Bitcoin piyasasını e, manipüle etmesini çok çok daha kolay kılıyor. Bunu niye söylüyorum? Şimdi Bitcoin piyasası evet birkaç milyar dolarlık bir piyasa, multimilyar dolarlık bir piyasa ama aynı iş bunu bond piyasasına, bunu e, bu bond piyasasına karşılaştırınca mikroskopik şekilde küçük bir piyasa ve e, yani çok parası olan şirketler, BlackRock, Grayscale gibi şirketler bu piyasaya girdiği zaman bu adamların fiyatı manipüle etmesi de çok kolay olacak. Ama fiyat manipüle olduğu zaman da e, küçük yatırımcılar korkup kaçacak. Küçük yatırımcıları korkutmak da e, fiyatı birazcık aşağı götürecektir diye düşünüyorum ben. E, bu en azından Bitcoin'in yani şu an e, neden böyle düşündüğümü anlayabilmeniz için verdiğim örnekler. Bildiğiniz gibi yani ara bir noktadayız. Burada beklediğimiz bir haber var. Umarım bu haber e, çabuk gelir. Yani o- olumlu bir haber gelirse de e, o ilk otuz altı bin dolar, otuz altı binden sonra da kırk sekiz bin doları görme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum ben iki bin yirmi üç yılı içerisinde. Thomas, e, Bitcoin için yorumlar için teşekkür ederim öncelikle. Şimdi bir de Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Ethereum hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi sen ne düşünüyorsun bilmiyorum Davinci ama ben açıkçası Ethereum'un Bitcoin'i bir noktada geçeceğini düşünüyorum. Buna hatta eminim. Ama bunun için biraz erken olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Ethereum'un dominans grafiğine baktığınız zaman, Ethereum Bitcoin grafiğine baktığınız zaman Ethereum sürekli olarak değer kaybediyor ve şu an grafiği de aslında çok iyi bir durumda değil. Bu ne demek oluyor? Ethereum aslında yani belki de bu dominans, Bitcoin'in dominansının çok yüksekliğinden kaynaklanıyor olabilir. Bunu bütün altcoin'lerle de ilişkilendirebiliriz bu arada. Bildiğiniz gibi altcoin marketi, e, yani bir boğa sezonu öncesinde her zaman Bitcoin dominansı yukarı gidiyor. Bitcoin dominansının en tepe yaptığı nokta e, altcoin marketinin de e, yükselişe başladığı nokta oluyor genelde ve Bitcoin'in de düşüşe başladığı nokta oluyor. Biz bu zamanlarda işte aslında yani Bitcoin'de para kazanması lazım ki insanların e, daha riskli bir yerlere yatırım yapabilmeleri lazım. Bunu şu yüzden söylüyorum. Şimdi mesela Bitcoin zaten iyi performans sergiliyor. Haftada yüzde on değer kazanıyor. yüzde on beş kazanıyor.
Bunu yaptığı zaman aslında Bitcoin genel olarak diğer e, marketler, yani diğer yatırım araçlarına çok fazla ihtiyaç duymuyor insanlar. Çünkü Bitcoin bana para kazandırıyor gözüyle bakıyor. Ama Bitcoin onlara para kazandırmadığı zaman ya da daha fazla para kazanabileceklerini gördükleri zaman, biraz açgözlülük arttığı zaman o zaman işte daha farklı, daha riskli yerlere, altcoin'lere geçiyorlar ve Ethereum'da altcoin'lere geldikleri zaman ilk yatırım yapılacak yerlerden birisi gibi geliyor bana. Bu da işte bu yüzden de zaten Ethereum'da portföyümün en azından yüzde yirmisini, yüzde yirmi ikisini, yüzde yirmi ikisini hatta e, Ethereum'da tutuyorum ben şu anlık. E, en son böyleydi bu arada, değişmiş de olabilir. Ama portföyümdeki kripto, ya bu arada yüzde sekseni, net worth'ümün yüzde sekseni şu an kriptoda. Bunun da yüzde yirmi ikisi Ethereum'da. Ethereum'da büyük bir e, fırsat bekliyorum ben açıkçası. Önünde çok açık olduğunu düşünüyorum. Tek sıkıntı ne biliyor musun? Şimdi e, Bitcoin yok, kopyalanabilir bir şey. Bugün siz de çıksanız kripto para oluşturabiliyorsunuz. Herkes, Davincij de sen de yapabilirsin. E, bu videoyu izleyen kişi de yapabilir. Herkes yapabilir bu kripto işini. Ama siz Bitcoin'in ulaştığı yaygınlığa ulaşamazsınız çok büyük bir ihtimal. Çünkü Bitcoin bildiğiniz üzere kazıldıkça, e, Bitcoin üretildikçe Bitcoin üretmek daha da zorlaşıyor. Ve şu an eğer mesela bir tane e, Bitcoin'i manipüle edecek kadar Bitcoin kazmak istiyorsanız neredeyse e, yirmi yirmi sekiz tane nükleer, pardon, e, iki yüz seksen tane nükleer santrale ihtiyacınız olacak. iki yüz seksen nükleer santral sadece Bitcoin kazmak için çalışırsa belki o zaman e, şey yapabilirsiniz. Bitcoin fiyatını manipüle edebilirsiniz. Bu da aslında manipüle etmeyi zorlaştıran bir şey ve bu e, oran sürekli gittikçe artacak. Muhtemelen halving'den sonra bu olay e, belki de bin beş yüz nükleer santrale çıkacak. Yani o yüzden aynı zamanda Bitcoin'i kullanan kişi sayısına bakarsanız çok fazla kişi Bitcoin tutuyor elinde ve bu Bitcoin'leri tutanların sadece yüzde beşi bit-, şu an piyasada, hayatta, gerçekte var olan Bitcoin'lerin sadece yüzde beşi şeyde var. Exchange sitelerinde mevcut. Binance'de, Bybit'te ya da atıyorum BingX'te. Aklınıza gelecek bütün siteleri düşünün. Ee, burada bulunan Bitcoin miktarı, e, gerçek Bitcoin miktarının yüzde beşi. Geri kalan yüzde doksan beş soğuk cüzdanlarda saklanıyor. Bu yüzden de işte aslında, e, Bitcoin piyasası evet hala küçük ve hacim çok az bond piyasasına göre. Ama bu, e, yani Bitcoin'in özellikle önümüzdeki on yıl içerisinde uzun vadeli baktığınız zaman, e, bu piyasada yani herkes Bitcoin'lerini alıp satmaya başladığı zaman, E T F'ler geldiği zaman işin içine ya da daha çok yaygınlaştığı zaman, piya-, mağazalarda Bitcoin'le ödeme çok yaygın bir hale geldiği zaman bu piyasa manipüle edilebilecek bir piyasa olmayacak. Ethereum'da böyle bir şey mümkün değil çünkü Ethereum iki nokta sıfırdan sonra Ethereum'un kazma muhabbeti, e, artık kazma muhabbeti diye bir şey yok. Genel olarak Ethereum'u üretmek için yapmanız gereken şey, e, stake dediğimiz. Mesela bin dolarınız var. bin dolarınızı stake ediyorsunuz. E, bir ay sonra size bin, bin, bin elli dolar veriyor. Yüzde beş olarak elli dolarlık Ethereum kazmış oluyorsunuz. Ethereum kazma muhabbeti o yüzden aslında çok manipüle edilebilecek bir şey. Özellikle bu kadar küçük bir markette çok fazla insan bu piyasaya girerse, yani büyük paralar girerse ve stake'le Ethereum piyasası e, çok tekelleşmeye açık bir piyasa olduğunu düşünüyorum ben. O da Ethereum'un önümüzdeki vadede karşılaşacağı böyle şeylerden bir tanesi olacaktır diye tahmin ediyorum. Karşılaşacağı e, sıkıntılardan birisi olacaktır. O yüzden Ethereum'un bunu çözmesi gerektiğine inanıyorum ben açıkçası. Ayrıca son olarak e, şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi yorumlarda ve pek çok insan e, Thomas Carlove'u belki Türkler bilmiyordur ama genel olarak insanlar biliyor. Bu Thomas Carlyle dediğimiz bu arkadaş, yanımdaki arkadaş e, yüz dolardan e, yaklaşık olarak net worth'ünü on yedi milyon dolara çıkarttı. yüz dolarla başladı bu piyasada trade yapmaya. Daha sonrasında e, insanlar da işte ben de yapmak istiyorum, böyle yüz dolarım var, ben de bu şekilde e, zengin olmak istiyorum dedi. Ama bunu yapmak için artık biraz geç kalındı diyebilirim. yüz dolar artık şu an o kadar yüksek bir miktar değil. Aynı zamanda daha fazla e, Bitcoin'de devasa yükselişler görmüyoruz. Bunun için e, yapmanız gereken şey bence kendi e, ana paranızı birazcık daha büyütmek. yüz dolarla yapılabilecek bir şey değil belki ama belki on bin dolarla yapılacak bir şey bu dediğim on milyon dolar muhabbeti. Ama bunu yapmanız için de e, harcamalarınızı kısmanız gerekiyor. Harcamalarınızı böyle e, pahalı şeyler, pahalı kıyafetler, pahalı arabalar kullanıyorsanız bunların e, yani size getirdiği kadar götürdüğü şey de oluyor. Evet, hayata bir kere geliyoruz. Belki hepimiz Lambo Aventador'a binmek istiyoruz. <laughs> Ama Lambo Aventador'un sadece egzozunu değiştirmek yirmi iki bin dolar. Bunu geçen hafta gittim. Ee, bana yirmi iki bin dolar dediler. Gerçekten yüzlerine baktım ve şok oldum. Ee, çünkü bir belki de çok araba, pek çok arabadan yirmi iki bin dolar daha pahalıdır. Ee, bunu da şu şekilde açıklayabilirim. Bu paranız arttıkça, daha pahalı şeyler kullanmaya başladıkça harcama masraflarınız da artıyor. Dolayısıyla aldığınız şeylerin mesela atıyorum üç yüz bin dolara bir e, araba aldınız atıyorum. Bu üç yüz bin doların yıllık olarak bakım yüzde on olarak da bir bakım masrafı ayırmanız gerekiyor. O yüzde on konusunda e, yani ot-, minimum otuz bin dolar ayırmanız gerekiyor. Ve üç yüz otuz bin dolar. üç yüz otuz bin doları on ikiye bölün mesela atıyorum, e, otuz beş bin dolar falan yapıyor. otuz beş bin dolar eğer a-, aylık geliriniz, e, yani bu otuz beş bin doların aylık geliriniz üç yüz elli bin dolar değilse bu otuz beş bin dolarlık aylık, e, masrafı, e, yüzde ondan fazlaysa yani o, e, arabayı satın arkadaşlar. Çünkü size getirdiğinden çok götürdüğü, götürdüğü oluyor. Böyle olduğu zaman da, e, yani genel olarak belki de paranızı katlama, katlayabileceğiniz, o parayı başka yerde kullansanız çok daha fazla katlayabileceğiniz para, e, bir hiç oluyor. Sadece bir, e, yani bir araba uğruna sonuçta bu araç sizi bir yerden bir yere götürüyor. Birazcık da mutlu ediyor. Evet. E, ben de bu arada Lambo Aventador'u, e, çok geç aldım çünkü Yani benim paramın neredeyse yüzde sekseni, hala bu arada yüzde sekseni, yüzde doksanı net worth'ümün e, yatırım halinde. Yani kazandığınız parayı yatırmanız gerekiyor. Buna compounding gains diyoruz ve compounding gains e, taktiğiyle yaparsanız e, yani mesela beş dolar kazandınız, ilk başta on dolarınız vardı, on beş dolar olur. on beş dolardan e, bu sefer yedi buçuk dolar kazanırsınız. Atıyorum mesela yüzde otuz yükselişte. Böyle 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 e, uzun vadede paranızı küçük paralardan büyük paralara çıkarabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, artık yani düşük paralarla yapmak bu işi çok zor. O yüzden kendi kazandığınız miktardan e, ayırıp yatırım yapmaya başlamanız gerekiyor. yüz dolarla yapılacak işler e, açıkçası çok yok artık. Yani altcoin'lerde belki böyle küçük fırsatlar olabilir. Ama bu fırsatlar e, yani lotoyu vurmakla aynı şans, <laughs> aynı ederde. O yüzden lotoyu kazanacağınıza inanmıyorsanız o altcoin'lerde de yani çok büyük yatırımlar tutmamanızı öneriyorum ben açıkçası. Ee, teşekkür ederim Thomas bu açıklamaların için. Hepsi gerçekten değerliydi. Bayağı bir şey de öğrendiğimi düşünüyorum. Ee, son olarak sadece tek sormak istediğim şey, iki bin otuz yılında Bitcoin'i nerede görüyorsun? Kesinlikle bir milyon doların üzerinde olacağından eminim. Ee, bir milyon doların, ama şu an bunun için yorum yapmak biraz erken olduğu için yani bir milyon dolar üst diye cevap vermek istiyorum ama daha fazlasını ya da daha azını bilmiyorum. Ama bir milyon dolar civarında olacağına eminim. Katılıyorum Thomas. Ben de aynı o şekilde iki bin otuz yılında önümüzdeki iki boğa sezonundan sonra o civarlarda olacağını düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki kanala abone olup videoya yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Böyle e, tek sesle çevirdiğim için bazen garip oluyor, kusura bakmayın. Ama yani umarım e, eğlenmişsinizdir. Güzel bir video oldu bence de. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Thomas, e, Bitcoin için yorumlar için teşekkür ederim öncelikle. Şimdi bir de Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Ethereum hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi sen ne düşünüyorsun bilmiyorum Da Vinci, ama ben açıkçası Ethereum'un Bitcoin'i bir noktada geçeceğini düşünüyorum. Buna hatta eminim. Ama bunun için biraz erken olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Ethereum'un dominans grafiğine baktığınız zaman, Ethereum Bitcoin grafiğine baktığınız zaman Ethereum sürekli olarak değer kaybediyor ve şu an grafiği de aslında çok iyi bir durumda değil. Bu ne demek oluyor? Ethereum aslında yani belki de bu dominans, Bitcoin'in dominansının çok yüksekliğinden kaynaklanıyor olabilir. Bunu bütün altcoin'lerle de ilişkilendirebiliriz bu arada. Bildiğiniz gibi altcoin marketi e, yani bir boğa sezonu öncesinde her zaman Bitcoin dominansı yukarı gidiyor. Bitcoin dominansının en tepe yaptığı nokta e, altcoin marketinin de e, yükselişe başladığı nokta oluyor genelde ve Bitcoin'in de düşüşe başladığı nokta oluyor. Biz bu zamanlarda işte aslında yani Bitcoin'de para kazanması lazım ki insanların e, daha riskli bir yerlere yatırım yapabilmeleri lazım.
Bunu şu yüzden söylüyorum. Şimdi mesela Bitcoin zaten iyi performans sergiliyor. Haftada yüzde on değer kazanıyor. yüzde on beş kazanıyor. Bunu yaptığı zaman aslında Bitcoin genel olarak diğer e, marketler, yani diğer yatırım araçlarına çok fazla ihtiyaç duymuyor insanlar. Çünkü Bitcoin bana para kazandırıyor gözüyle bakıyor. Ama Bitcoin onlara para kazandırmadığı zaman ya da daha fazla para kazanabileceklerini gördükleri zaman, biraz açgözlülük arttığı zaman o zaman işte daha farklı, daha riskli yerlere, altcoin'lere geçiyorlar. Ve Ethereum'da altcoin'lere geldikleri zaman ilk yatırım yapılacak yerlerden birisi gibi geliyor bana. Bu da işte bu yüzden de zaten Ethereum'da portföyümün en azından yüzde yirmisini, yüzde yirmi ikisini, yüzde yirmi ikisini hatta e, Ethereum'da tutuyorum ben şu anlık. E, en son böyleydi bu arada, değişmiş de olabilir. Ama portföyümdeki kripto, ya bu arada yüzde sekseni, net worth'ümün yüzde sekseni şu an kriptoda. Bunun da yüzde yirmi ikisi Ethereum'da. Ethereum'da büyük bir e, fırsat bekliyorum ben açıkçası. Önünün de çok açık olduğunu düşünüyorum. Tek sıkıntı ne biliyor musun? Şimdi e, Bitcoin yok, kopyalanabilir bir şey. Bugün siz de çıksanız kripto para oluşturabiliyorsunuz. Herkes, DaVinci de sen de yapabilirsin. E, bu videoyu izleyen kişi de yapabilir. Herkes yapabilir bu kripto işini. Ama siz Bitcoin'in ulaştığı yaygınlığa ulaşamazsınız çok büyük bir ihtimal. Çünkü Bitcoin bildiğiniz üzere kazıldıkça, e, Bitcoin üretildikçe Bitcoin üretmek daha da zorlaşıyor. Ve şu an eğer mesela bir tane e, Bitcoin'i manipüle edecek kadar Bitcoin kazmak istiyorsanız neredeyse e, yirmi yirmi sekiz tane nükleer, pardon, e, iki yüz seksen tane nükleer santrale ihtiyacınız olacak. iki yüz seksen nükleer santral sadece Bitcoin kazmak için çalışırsa belki o zaman e, şey yapabilirsiniz. Bitcoin fiyatını manipüle edebilirsiniz. Bu da aslında manipüle etmeyi zorlaştıran bir şey ve bu e, oran sürekli gittikçe artacak. Muhtemelen halving'den sonra bu olay e, belki de bin beş yüz nükleer santrale çıkacak. Yani o yüzden aynı zamanda Bitcoin'i kullanan kişi sayısına bakarsanız çok fazla kişi Bitcoin tutuyor elinde ve bu Bitcoin'leri tutanların sadece yüzde beşi bit-, şu an piyasada, hayatta, gerçekte var olan Bitcoin'lerin sadece yüzde beşi şeyde var. Exchange sitelerinde mevcut. Binance'de, Bybit'te ya da atıyorum BingX'te. Aklınıza gelecek bütün siteleri düşünün. Ee, burada bulunan Bitcoin miktarı, e, gerçek Bitcoin miktarının yüzde beşi. Geri kalan yüzde doksan beş soğuk cüzdanlarda saklanıyor. Bu yüzden de işte aslında, e, Bitcoin piyasası evet hala küçük ve hacim çok az bond piyasasına göre. Ama bu, e, yani Bitcoin'in özellikle önümüzdeki on Ayrıca son olarak, e, şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi yorumlarda ve pek çok insan, e, Thomas Carlov'u belki Türkler bilmiyordur ama genel olarak insanlar biliyor. Bu Thomas Carlov dediğimiz bu arkadaş, yanımdaki arkadaş, e, yüz dolardan, e, yaklaşık olarak net worth'ünü on yedi milyon dolara çıkarttı. yüz dolarla başladı bu piyasada trade yapmaya. Daha sonrasında, e, insanlar da işte ben de yapmak istiyorum, böyle yüz dolarım var, ben de bu şekilde, e, zengin olmak istiyorum dedi. Ama bunu yapmak için artık biraz geç kalındı diyebilirim. yüz dolar artık şu an o kadar yüksek bir miktar değil. Aynı zamanda daha fazla e, Bitcoin'de devasa yükselişler görmüyoruz. Bunun için e, yapmanız gereken şey bence kendi e, ana paranızı birazcık daha büyütmek. yüz dolarla yapılabilecek bir şey değil belki ama belki on bin dolarla yapılacak bir şey bu dediğim on milyon dolar muhabbeti. Ama bunu yapmanız için de e, harcamalarınızı kısmanız gerekiyor. Harcamalarınızı böyle e, pahalı şeyler, pahalı kıyafetler, pahalı arabalar kullanıyorsanız bunların e, yani size getirdiği kadar götürdüğü şey de oluyor. Evet, hayata bir kere geliyoruz. Belki hepimiz Lambo Aventador'a binmek istiyoruz. <laughs> Ama Lambo Aventador'un sadece egzozunu değiştirmek yirmi iki bin dolar. Bunu geçen hafta gittim. Ee, bana yirmi iki bin dolar dediler. Gerçekten yüzlerine baktım ve şok oldum. Ee, çünkü bir belki de çok araba, pek çok arabadan yirmi iki bin dolar daha pahalıdır. Ee, bunu da şu şekilde açıklayabilirim. Bu paranız arttıkça, daha pahalı şeyler kullanmaya başladıkça harcama masraflarınız da artıyor. Dolayısıyla aldığınız şeylerin mesela atıyorum üç yüz bin dolara bir e, araba aldınız atıyorum. Bu üç yüz bin doların yıllık olarak bakım yüzde on olarak da bir bakım masrafı ayırmanız gerekiyor. O yüzde on konusunda e, yani ot-, minimum otuz bin dolar ayırmanız gerekiyor. Ve üç yüz otuz bin dolar. üç yüz otuz bin doları on ikiye bölün mesela atıyorum, e, otuz beş bin dolar falan yapıyor. otuz beş bin dolar eğer a-, aylık geliriniz, e, yani bu otuz beş bin doların aylık geliriniz üç yüz elli bin dolar değilse bu otuz beş bin dolarlık aylık, e, masrafı, e, yüzde ondan fazlaysa yani o, e, arabayı satın arkadaşlar. Çünkü size getirdiğinden çok götürdüğü, götürdüğü oluyor. Böyle olduğu zaman da, e, yani genel olarak belki de paranızı katlama, katlayabileceğiniz, o parayı başka yerde kullansanız çok daha fazla katlayabileceğiniz para, e, bir hiç oluyor. Sadece bir, e, yani bir araba uğruna sonuçta bu araç sizi bir yerden bir yere götürüyor. Birazcık da mutlu ediyor. Evet. E, ben de bu arada Lambo Aventador'u, e, çok geç aldım çünkü yani benim paramın neredeyse yüzde sekseni, hala bu arada yüzde sekseni, yüzde doksanı net worth'ümün, e, yatırım halinde. Yani kazandığınız parayı yatırmanız gerekiyor. Buna compounding gains diyoruz ve compounding gains, e, taktiğiyle yaparsanız, e, yani mesela beş dolar kazandınız, ilk başta on dolarınız vardı, on beş dolar olur. on beş dolardan, e, bu sefer yedi buçuk dolar kazanırsınız. Atıyorum mesela yüzde otuz yükselişte. Böyle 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 böyle, e, uzun vadede paranızı küçük paralardan büyük paralara çıkarabilirsiniz. Ama dediğim gibi, e, artık yani düşük paralarla yapmak bu işi çok zor. O yüzden kendi kazandığınız miktardan, e, ayırıp yatırım yapmaya başlamanız gerekiyor. yüz dolarla yapılacak işler, e, açıkçası çok yok artık. Yani altcoin'lerde belki böyle küçük fırsatlar olabilir. Ama bu fırsatlar, e, yani lotoyu vurmakla aynı şans, <laughs> aynı ederde. O yüzden lotoyu kazanacağınıza inanmıyorsanız o altcoin'lerde de yani çok büyük yatırımlar tutmamanızı öneriyorum ben açıkçası.
Ee, teşekkür ederim Thomas bu açıklamaların için. Hepsi gerçekten değerliydi. Bayağı bir şey de öğrendiğimi düşünüyorum. Ee, son olarak sadece tek sormak istediğim şey iki bin otuz yılında Bitcoin'i nerede görüyorsun? Kesinlikle bir milyon doların üzerinde olacağından eminim. Ee, bir milyon doların ama şu an bunun için yorum yapmak biraz erken olduğu için yani bir milyon dolar üst diye cevap vermek istiyorum ama daha fazlasını ya da daha azını bilmiyorum. Ama bir milyon dolar civarında olacağına eminim. Katılıyorum Thomas. Ben de aynı o şekilde iki bin otuz yılında önümüzdeki iki boğa sezonundan sonra o civarlarda olacağını düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki kanala abone olup videoya yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Böyle e, tek sesle çevirdiğim için bazen garip oluyor, kusura bakmayın. Ama yani umarım e, eğlenmişsinizdir. Güzel bir video oldu bence de. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.